Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl video izleyerek para kazanabileceğinizi göstereceğim ve bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Uygulamayı göstermeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Destek olmak için videolarımı izleyebilirsiniz ve özellikle de para kazanmaya meraklıysanız illa bir şekilde kazanırsınız benim kanalımdaki videoları izlerseniz. Birçok uygulama ve birçok kazanma şeklini anlattım arkadaşlar. Destek olmak için de abone olabilirsiniz. Şimdi uygulamamıza geçelim. Costv arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar gibi uzatmak için arkadaşlar şey yapmayacağım. Kayıt olmayı anlatmayacağım. Çünkü normal kayıt olma şeyi zor bir yanı yok. Arkadaşlar referans kodumu koyacağım. Benim referans kodumla girerseniz arkadaşlar 50 pop kazanıyorsunuz başlar başlamaz. Yani bu da sizin için başlangıç için iyi oluyor. Ben başkasınınkına girdim arkadaşlar. Şimdi uygulamamızda hesap oluşturduktan sonra böyle bir ekran karşılıyor. Arkadaşlar video izlediğinizde tahmini bir dakikada size 20 pop veriyor. Önünüzdeki videoları çıkanları izlersiniz. Buraya video da yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar ama video yüklemenin nasıl işlediğini bilmediğim için orayı bilmiyorum. Siz diğer YouTuber'lara bakarak veya web sitelerine bakarak görebilirsiniz. Bu konuda fazla bilgim yok. Şimdi arkadaşlar kullanıcı olarak geldiğimizde burada önümüzde videolar var. Bu videoları izledikçe kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya girmeyeceğim. Telif melif vardır belki. Şimdi arkadaşlar video izlemeden şuradan şuraya gelirseniz arkadaşlar gösterdiğim amblemi P amblemine tıklarsanız sizi şöyle bir sayfaya atacak. Evet arkadaşlar. Şu an bizi genelde para kazanmak için kullanacakların bölümüne atıyor şu an. Şimdi site biraz yavaş, kusura bakmayın. Biraz da benim internetim uzakta. Bu ara abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar ilk başta buraya geldiğimizde nasıl kazanabileceğinizi göstereyim video izlemek dışında. Şimdi şurada günlük giriş ödülüne gitmek için şuna diye direkt git diyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi internetime geçeyim bu arada şuradan. Şöyle. Çünkü evet. Şimdi arkadaşlar git dediğimizde burada gördüğünüz gibi ilk gün ödülünü aldım ben biraz önce. Buradan 50 verdi. Öbürsü gün 200, 100 verecek. Sonra ikisinden birini verecek. Yine 100, 200, 100 diye gidiyor arkadaşlar. Her gün bunlar veriliyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar geri geliyoruz. Şöyle arkadaşlar geri tuşuna bastım. Şimdi aynı şekilde P'ye basıyorum arkadaşlar. Ve bize hediye bir tane sandık verecek. Şimdi açılınca göstereceğim arkadaşlar. Biraz yavaş. Yine abone olursanız sevinirim bu arada. Şimdi arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda bize ilk başta hediye olarak bir tane açma şansı veriyor arkadaşlar. Define kutusunu ücretsiz açın diyor arkadaşlar. Ve dedim şansımıza ne gelecek? Evet arkadaşlar açılıyor. Biraz siteden biraz da internetimden kaynaklı yavaş açılıyor şu an ama gelmesi gerekiyor.
Çok kastı nedense. 50 kos artık senin diyor arkadaşlar. Bize 50 kos verdi buradan. Benim normalde 250-300 falan vardı arkadaşlar. Şu an göreceğiz kaç tane kaldı olduğunu. Şimdi yine P şeyine tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar asıl parayı şey yapan şey Cos coin değil yani. Ay, pop coin değil arkadaşlar. Biz pop kazanıyoruz. Şimdi bunu nasıl COS'a çevireceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada çevirme için şey var. Şuradan gördüğünüz gibi 100 pop verip bir kere çevirebiliyorsunuz ve 480 verip 5 kere çevirebiliyorsunuz. Yüzde ya 20 daha avantajlı. Şimdi buradan çeviriyoruz ve bize rastgele hediyeler verecek. Şansımıza ne gelirse arkadaşlar. Pop geldi mesela. 50 pop geldi. 100 pop harcayıp 50 kazandık. Biraz saçma ama kos gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine pop geldi. Yine çeviriyorum. Lütfen kos gelsin de size kos gelince olanı göstereyim. Yine pop geldi. Arkadaşlar şansınıza bağlı. Kos veya pop geliyor. 7 geldi arkadaşlar. 200 pop verdi şu an bize. Yine çeviriyorum arkadaşlar. Kos gelesiye kadar çevireceğim ya da hakkım bitesiye kadar. Aa, kötü hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Yine pop geldi arkadaşlar. Ve evet, popumuz bitti arkadaşlar. Şu an pop kazanmak için benim video izlemem lazım. Ama videoda gösteremiyorum. Video olduğu için telif melif sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Bizim ücretsiz hakkımız bence duruyor hala. Açıl lan. Açamıyorum arkadaşlar bir türlü. Acaba bir yerde hata mı yapıyorum? Ödüllerim desem şu an alınmadı. Ben bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Almayı deneyeyim. Alınırsa devam edeceğim. Arkadaşlar neden şey olmadığını anladım. Burada altta şey açılıyormuş arkadaşlar. Robot değilim doğrulaması. Trafik lambalarını seç diyor. Seçtim arkadaşlar. Ve şu an olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, 150 pop kazandım şu an. Bu şekilde arkadaşlar buradan da pop kazanıyorsunuz. Arkadaşlar en altta şey olacak. Onu yapmanız gerekiyormuş. Ben robot değilim doğrulamasını göremeyebilirsiniz. En alta kaydırdığınızda açılıyor. Ben yine şu şeyi çevireceğim arkadaşlar. Adını unuttum. Evet, bunu çevireceğim. Ve inşallah Kos gelir arkadaşlar. Size de gösterebileyim. Evet arkadaşlar, şu an Kos geldi. Şu an yarım Kos geldi arkadaşlar. Ve bunun fiyatı da şu an 5 kuruş yapıyor. Arkadaşlar Bitcoin düştüğü için bunlar da düştü. Haberiniz olsun yani. Yine Bitcoin falan yükselirse bu da yükseleceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bu şekilde 5 kuruş kazandık. Ama şansınıza bağlı. Mesela ben hepsi gelseydi arkadaşlar 50 kuruş falan olacaktı ve sadece giriş yaparak kazandım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Ve kanalıma bakarsanız illa bir şekilde kazanacaksınız. Ben mesela kısa bir sürede internetten 350 lira kazandım. Ve kazandığım yöntemleri gösteriyorum. Ya bir tanesini göstermedim. O da web sitem var. Onu da isterseniz anlatabilirim web sitesiyle ilgili şeyleri. Arkadaşlar diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.